Hayırdır sen bu saatte dışarıda? Senin için gecenin yarısı bu saatler. Hayret, nasıl kalktın sen o yataktan ya?
Ya bırak şimdi laf sokmayı be. Çok önemli bir işim var, tutma beni.
Hı, ne işiymiş o?
Meryem'e gidiyorum Neri Sultan, Meryem'e.
Aa, nerede çalışıyormuş öğrendin mi?
Öğrendim tabii ya.
E, gidip de ne diyeceğim be? Bak sakın gidip de kızın iş yerine öyle abuk sabuk bir şeyler söyleme, üstüne gitme. Ben sana söyleyeyim, kızı hepten kaybedersin ha. Sen de o Tekin defterini kapatırsın.
Üstüne gitmeyip ne yapacağım ya? Ha? Babasıyım ben onun, babası. Öyle bıraktım adamı bir başına. Ne yer, ne içer dediği var mı? Al, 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 bak, bak gördün mü? Beş kuruşum yok, beş kuruş.
Anlaşıldı senin derdin Durmuş Efendi, anlaşıldı. E, Ömer'i bulup kızı Tekin'e çekme işi ne oldu?
E, Ömer'i gören mi var? Ha? Ömer işi şimdilik kalır. E ben zaten Meryem'in çalıştığı yeri zor buldum ya. Ömer işini sonra düşünürüz artık.
Aa, tamamen anlaşıldı şimdi. Sen yine küçük hesaplar peşindesin Durmuş Efendi. Gidip yine o kızı yolacaksın değil mi? Bak benden uzak dur da kimden ne alırsan al.
Havalara bak havalara. Senden bir şey isteyen mi var be? Benim kapı gibi kızım var, kapı gibi. Onun cüzdanı benim cüzdanım.
Ömer! Allah Allah! Ömer! Ablacığım ne yapıyorsun?
Burada oynuyorum.
Tamam sen oyna o zaman, tamam mı? Dikkat et.
Burada oynayacağım.
Tamam burada oyna.
Vay, vay, vay. İnsanlar nasıl evlerde yaşıyorlar böyle ya?
Baba!
Baba ya. Nasıl buldum izini ama?
Baba senin burada ne işin var? Niye geldin?
Hoş geldin baba diyeceğin ettiği laflara bak ya. Ne yapayım? Günlerdir geldiğin ettiğin yok. Ee, ben de mecburen kalktım buraya geldim. Ya insan bir arar. Bu adam aç mı, susuz mu, parası var mı? Ama nerede?
Allah Allah, kim ki bu?
Etekinden alınca da kızıyorsun.
Baba lütfen git. Şu an zaten param yok.
Baba mı?
Hiçbir şey veremem ki sana. Ama biraz zaman geçsin avans ister getiririm. Hadi lütfen şimdi git. İşimden edeceksin beni.
Ha. Tamam o zaman gideyim ya. İşinden alma, hepten parasız kalmayalım yani. Ama bak unutma. Babanı öyle beş parasız bırakıyorsun ha.
Kimdi o?
Bir akrabamız.
E neden o zaman içeri davet etmedin? Bir soluklansaydı adam.
Ben de söyledim ama işi varmış. Ben bir Ömer'e bakayım en iyisi. Ablacığım.
Allah Allah. Bu şimdi niye böyle panik yaptı ki? Bir babası olduğunu neden saklıyor?
Ablacığım.
Abla ben çok korktum. Babam beni almaya mı geldi?
Hayır ablacığım, seni buradan hiç kimse alamaz. Ben buna izin vermem ki. Korkma, tamam mı? Hadi gel içeri geçelim. Gel.
Bakar mısınız? Ee, Durmuş Bey'i arıyorum da ben. Evde yok galiba. Nerede olur genelde biliyor musunuz?
Bu civarlarda ablası oturuyor hanımefendi. İsterseniz oraya bir bakın.
Ah öyle mi? Adresi biliyor musunuz?
Sokaktan yukarı çıkın, ilk sağa dönün.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.